Herkese merhaba kızlar. Ee, size bu gene güzel bir video çekiyorum. Az önce, daha önce mi yayınlarım, daha sonra mı yayınlarım bilmiyorum. Ama az önce şu yüzümde görmüş olduğunuz makyaj videosunu çektim. Ee, şimdi diğer bir videodayım. Ocak ayı favorilerim. Ee, ocağın da on sekizindeyiz ama benim favorilerim değişeceğini zannetmiyorum. Ee, bu ay en çok kullandığım, en çok kullanmaktan zevk aldığım e, birkaç ürün göstereceğim. Birkaç konu var. Ee, bunlardan birincisi e, hiçbir şekilde daha önce kullanamadığım, bu ay kullanmaya başladığım. Ee, bunu da bunu sonra göstereceğim. Bir saniye karıştı yine. Alışveriş videomda görmediğiniz ama almış olduğum alışveriş videosu, yap, alışveriş videosu yapmayacağım için alışveriş videomda göremiyorsunuz. Alışveriş videosu yapmayı bıraktım. Ee, Deborah'nın yirmi dört saat Perfect fondöteni. Yüzüme de bugün bu fondöteni kullandım bu makyajı yaparken. Ee, bir Deborah bir İtalyan markası. Daha önce söyledim mi bilmiyorum. Deborah bir İtalyan markası. Ee, S P F on içeriyor. Kendisi çok güzel bir fondöten. Bu Ocak ayının en büyük favorilerimden biri. Çok fazla kapatıcı bir fondöten değil. Orta ve üst düzey kapatıcı olabilir hani. Ama benim için orta kapatıcılıkta olan bir fondöten. Çünkü sivilce sorunu yaşayan bir insanım. Ee, yağlı bir cildim var. Gerçekten yağ, hani fazla yağlı olabiliyor. Zamanla parlaması çok fazla oluyor. Özellikle T bölgesi ve yanaklarımda çok fazla parlama oluyor benim zaman geçtikçe. Ee, bu o kadar yağlı olmayan bir fondöten ve mükemmel kokuyor. <laughs> Çok güzel kokan bir fondöten. Ee, bu bu ayın en büyük favorilerinden biri. Diğeri de benim bu parlayan cildime karşı matlaştırıcı bir özelliğe sahip. Ee, ben Neo Rimmel'in Stay Matte. Rimmel Stay Matte. Stay Matte değil mi o? Evet, Stay Matte. Rimmel'in Stay Matte pudrasını almaya gittiğimdeki Watsons'taki Deborah'dan, e, Deborah Stand'dan görev olmayan Deborah'ya bana yönlendiren kişi olan hanımefendinin önerdiği şu pudra. Çok ince bir yapısı var. Gerçekten çok ince. Yani o kadar fazla ince bir yapısı var. Benimki yirmi dokuz numara La Capra adlı e, pudrası. Bu da İtalyan markası. Dediğim gibi Deborah Milano yapımı bir ürün. E, çok güzel bir pudra. Tamamen mat ve çok ya dokusu ipek bir doku. Ve zaten benim tenimle tamamen uyumlu ve fondötenle tamamen uyumlu. Fondötenimin numarası benim sıfır iki sıfır bir. Ablam sıfır üçünü ya da sıfır dördünü kullanıyor bunu. Ben çok açık tonunu, en, en açık tonunu aldım. E, çünkü üzerine işte kontür yapıyorum, pudra uyguluyorum. Böyle çok kara bir yüzüm olmasını istemediğim için en açık tonunu aldım. O yüzden belki kapatıcısı biraz daha az olabilir. Ama güzel, ikisi de çok beğendiğim ürünler. Bu fondöteni almamla beraber normalde fondöten fırçası olarak Real Technique'in Buffing Brush'ını ya da Miracle Sponge Miracle Sponge'unu kullanıyordum. Yani süngerini kullanıyordum. Ama bununla beraber bu çok likit bir ürün. Ben daha hiç, daha ilk defa bu kadar likit bir fondöten kullanıyorum. Ee, daha önce bunu kullanıyordum ama bu kadar kullanmadım. Gene de Affinita'nın Maybelline'ini kullanıyordum. O kadar kullanmadığım için bununla hiç böyle fırça kullanma gereği duymamıştım. Ben bu fırça yaklaşık iki ay, üç ay olmuştur alalı. Çok oldu benim bu fırçayı alalı. M A C yüz seksen yedi videolar, alışveriş videosu yap-, yaptım mı ben bunu hatırlamıyorum. Video kesme zorunda kaldım ama nerede kaldığımı hiç hatırlamıyorum. En son bunu söyledim ama son cümlemi hatırlamıyorum inanın ki. Ee, M A C'in yüz seksen yedi numara fırçası alışveriş videosunda gösterdim hiç hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle göstermedim. Bu üç ay ben bunu çok büyük böyle heveslerle gidip aldım. M A C yüz seksen yedi işte çok söyleniyor, aldım orayı falan. Hiç kullanmadım, durdu öyle. Ee, likit fondöten kullanmadığım için bu likit fondöten, fondöten fırçası. <laughs> Çok garip bir cümle oldu. Şu an kirli, ben daha yeni kullandım o yüzden. Şöyle bir fırça. Biliyorsunuz herkes bilir M A C yüz seksen yediyi. Ve bunu kullanmaya başladım. Bu da bu ayın en çok kullandığım ve en favori fırçalarım arasına girdi. Güzel kendisi ya. Şu an fondöten de kokuyor. Çok tatlı benim fondötenim kokusu. Çok güzel bir fırça. O yüzden bu da bu ayın favorileri arasında yerini çok güzel bir şekilde aldı. Bu ayın diğer bir favorisi gene, e, büyük gratis indiriminden, büyük değil de yılbaşı indiriminden almıştım. Ama video yapmadığım için gözükmedi. The Balm'ın Balm Time Concealer'ı. Benimki Light Medium rengi. Bayağı da kullandım, dibi çöktü artık. Şöyle bir ürün. Şöyle gözükecek mi bilmiyorum. Ama açık zaten Light Medium. Hem aydınlatıcı hem concealer olarak kullanıyorum zaten göz altlarıma. Bu da bu ayın favorileri arasında yerini çok büyük bir şiddetle almış oldu. Diğer biri gene <laughs> gratis indiriminden aldığım ve gene benim bu ay bir şey takılmasam olmuyor değil mi? Şunu çıkarttım, yes. Ee, bu ay en çok kullandığım ürünlerden biri oldu. Hatta en çok kullandığım maskara. Daha önce ee, Avon, Avon ne ya? L'Oreal'in One Million Lashes Extra'sını kullanıyordum. Şimdi ise One Million Lashes'ın Extra Black'ini kullanıyorum. Gözlerime kurumamaları için hızlı bir şekilde göstereceğim. Bunu rimellerimin kurumaması lazım. Çünkü ağızları şu an ikisinin de açık. Şöyle iki adet farklı fırça gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Ee, biri daha budur ve daha tombik, biri daha uzun ve daha kavisli. Şöyle gösterelim. İkisini de.
Bodur olan Extra Black, daha kavisli olan Excess. Ee, Extra Black daha dolgun yapıyor. Diğeri Excess ise daha uzun ve tel tel yapıyor. İkisi de vaat ettiklerini karşılayan ürünler ama bu ayın favorisi Extra Black. iki bin on üç favorimi yapmadım ama aklıma gelmişken bir tanesini söyleyeyim. iki bin on üç favorilerimden biri de buydu benim. Kırmızı olan. Diğer bir favorim Benri'nin makyaj düzeltme çubuğu. İlk defa gratis indiriminde aldım. Hop. Bu Benri'nin makyaj temizleme, makyaj düzeltme çubuklarından yetmiş tane var içinde. Daha çok az kullandım ama favorilerimin arasına girmeye yetti. Daha önce niye almamışım ki ben acaba? Çok da pahalı bir şey değil yani, çok ucuz, çok uygun. Diğer bir favorim, yani bu ay en çok kullandığım. Çünkü parfümüm, kendi şahsi parfümüm olan Acqua di Gio babam almıştı bana ee, Free Shop'tan. Joe Armani'nin bir parfümü. Bu gördüğünüz gibi çok az kaldı ve ben yenisini alabilecek bir durumda değilim şu an, alamıyorum. O yüzden sadece özel günlerimde sıkıyorum ama geçtiğimiz yazı ben bu parfümle geçirdim. Bu parfümle bitirdim geçtiğimiz yazı. Çok güzel bir parfüm. Gerçekten çok mükemmel bir kokusu var. Şimdi onun yerine kullandığım ise benim Avon'un Forever parfümü. Vücut sprey, sprey deodorantı daha doğrusu. Polonya malı. Bunu kullanıyorum. Bu da güzel bir ürün. Bu ay favorilerime girdi. Diğer bir favorim, e, şu an elimde olmayan, yani soyut bir favori. Ama adını çok kişi bilir. Bilmeyen internette yazsın. E, adını daha önce çok duydum. Ama bir türlü izlemek nasip olmadı. Ne alaka derseniz, yani alakası tartışılır bu videoyla. Ama Doctor House, yani House da olabilir. Öyle Doctor House diye geçiyor genellikle. Yabancı sinema, Amerikan yapımıydı galiba. Amerikan yapımı olması lazım. Dizi daha doğrusu. Ee, iki bin dört ile iki bin yedi arasında galiba. Ee, bir dört değil, üç, üç sezon değil. üç sezonluk bir dizi değildi o. dört sezonluk bir dizi olması lazım. Ben bilmiyorum. Ya bizim doktorların daha baba versiyonu, daha iyi bir versiyonu. Daha güzel. Ben doktorlara benzetiyorum ama çok arasındaki fark tartışılamaz Doctor House'la. Ee, Doctor House çok güzel bir film benim için. Bu ay onu izlemeye başladım. Geceleri yatmadan önce en az iki bölüm izlemek istiyorum ve dün çok uykum vardı. İşte erkenden uyuyacağım, böyle uyku akıyor gözümden. Doktor House'ı izleyemeyeceğim dedim. Hani çok uykum var, gözlerimi ağrıtamam, hani yoramam. Çok ışık kapalıyken iPad'i yatağın üstünde koyuyorum üstüme. Kulaklık takıp izliyorum. Gece film izlemeyi ben daha çok seviyorum. Dizi izlemeyi, yabancıları özellikle.
Kapattım gözlerimi, uyuyacağım. Uyuyamıyorum. <laughs> Doktor House'u izlemeden uyuyamadım. Bir bölüm izledim. Dün ihanet ettim. Sadece bir bölüm izledim. Ama sonuç olarak izledim. Yes, başardım. Ee, bir bölüm olsa da izledim. Çok sevdiğim, çok favori bir dizi oldu ve olacak. Yabancı dizilere, Türk dizilerini izliyordum. Bir ara yabancı dizi de ben çok izliyordum. Ama yabancı dizileri bir ara bıraktım, izleyemedim falan. Ama tekrar başladım ve devam edeceğim. Evet kızlar, benim Ocak ayı favorilerim bu kadarcıktı. Çok fazla bir şey yok. Ee, en büyük favorilerimden biri de benim çizim kalemlerim, çizim defterim, işte kara kalem, şu bu. Çünkü onlar, yani kısacası onlarla çok ilgileniyorum. Onlara vakit ayırıyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İletişim bilgilerimin hepsi aşağıda yer alıyor. Şurada, orada, burada ama aşağıda olduğunu bildiğim bir yerde e, takip et butonu var. Ona da basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.